Evet arkadaşlar, bugün
Bugün yemek yeme sağ mı sol mu oyunu oynuyoruz. Böyle şey oldu. Böyle koy.
bir tane alıyorum.
Şey de var bak. Dün akşam sizden gelirken e, Alp'i tutturdu, markete uğrayacağım. Yine bunu, bunu almışlar bana da. E, oyuncağını dün akşam açtım. Hadi neler aldın ona bakayım ben. İnşallah bu gelir.
Ya ben de yedim o gelirse.
He?
O gelirse ben de yerim ha.
Tamam, ben bakmıyorum ki, şöyle kaldırabilirsin yani. Ya da böyle koy, böyle. Hiç hep böyle arkayı yapıyoruz. Böyle koy.
Gözlerini kapat.
Tamam. Hayır böyle. Ha, böyle mi? Hayır böyle tut. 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 Karıştır ama. Seçiyorum. Dur. Tamam be, dur.
Altı üstte kaldılar. Oy.
Şimdi üçünde hangisi?
Hmm. Hangisine dokunursun? Gözlerin kapalı.
Bu.
Tamam bu.
İkisi de aynı.
İkisi de aynı. Dur ben de paketini. Ben de paketini açacağım.
Tamam. Ben burada. Ben ne yaptım? Biz böyle yapıyoruz. Açılmıyor arkadaş. Al bunu yap. Sonuçta ikisi aynı. Arkadaşlar. Sanki ilk defa bu videoyu çekiyorum gibi arkadaşlar diyorum.
Hı?
Şunu birleştireyim de uzun kalmasın.
Açtım.
Tamam. Koyalım. İyice. Ve lan lan.
Uy. Lan. Ne güzel açtım dedim, sonra bir, bir yapıştı ona.
<laughs> Ay tövbe.
Hadi bay bay. Nereye döneceğim ben? Canım dibine.
Cehennem. Allah cehennemin dibine gitmiyor bu arada. Cehennem. Şöyle cennet. C c C. Neden mi? Bir dakika.
Yok.
Boşuna çekmiyorum bak, kapattın mı?
Hı.
Bakacağım arkadaşlar. E, tamam dur dur.
Ya kapandı diye.
Ne? Ben de kapatmamışım.
Bunun büyükleri de var. Bir de bunun.
Ben bunun büyüklerini biliyorum. Ben de. Süremiz biz- bitmek üzere.
Ha ha. Hadi gözlerini kapa.
Ne seçtin diye bakacağım.
Tamam. Hangisi?
Hmm.
Hangisi? Çılgın dişler var bir de. Çılgın dişler.
Ya bunu da seviyorum ya. Ulan kamera gitti.
Hmm.
Of, bunu ben çok seviyorum. İkisini de seviyorum da bunu daha çok.
Ben de. Ben de. Ay tövbe.
Dişimi çıkarttım arkadaşlar.
Ha, be, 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 be. Anneannesini öpmüyor diş yok diye. Arkadaşlar size bir şey değil mi? Toprak. Ya beni görmüyorsunuz.
Ama sizin minicik kaldı. Alın diş istiyorsunuz mu?
Yaklaştırsana. Yaklaştırsana. Bir şey yapacağım. Evet, değil. Evet arkadaşlar. Alın size de bu. Alın. Yemediniz ki. Ha ha ha.
Yok kamera gitti. beş milyonluk kamera gitti. beş milyonluk kamera gitti.
Ölüyorum sen.
Ah.
Ah. Vermem ki.
Vermem ki. Bir kere bunu Mert'te de çekeriz.
Hı hı. Bak buraya gelmiyor ki.
Vallahi eskiden çok geliyordu.
Hı.
Şimdi çok az geliyor.
Bu, bu eve gelmiyor.
Ben de video çekmemi istiyorsanız
Abone olun, like atın, her şeyi yapın.
abone olun, like atın, yorum atın.
Her şeyi yapın.
Her şey yapın.
<laughs>
Alın istiyorsunuz mu yeni dişim? Ben bunu özel çıkardım. Bakın Yağmur dişimi kesti daha demin.
Hı. Bitiyor bak.
<laughs>
Aa,
İzleyenler şu anda yuh öküz demişlerdir.
aa, sonra bu. Ben elimi yıkamaya kadar.
İzleyenler bana yuh öküz demişlerdir. Yağmur gitti. Gitti. Bakın alt dişimi de çıkardım, üst dişimi de çıkardım. Takayım tekrar yerine.
Dişi yok çocuğum. Dişi yok. Dişsiz kalmış çocuk.
Hadi ya, hem yiyelim hem yap bana. Lütfen şunu seç. Yarısını sana yarısını bana yaparım bunu.
Nasıl yapacağım?
Yapacağım. İkimiz de yiyeceğiz. Alın canınız çeksin. Alın canınız çeksin.
Buna dokunamazsam benim oluyor.
Ha?
Buna dokunamazsam benim oluyor.
Ne? Bir iki üç dokundum.
Lan arkamdayken.
Arkamda belki. Hayır arkamda değil, böyle yapıyoruz. Bakmıyorum.
Bakıyorsun.
Yemin ederim.
Tamam bakarsan gerçek.
Allah bana şans verecek kesin.
Gel de bana versin lan.
<laughs> Veriyor zaten.
O kadar YouTuber olmuşum bir de daha çok şans ver, versin diyor.
Ha, tamam sabah oldu. Tamam mı?
Çok.
Seçiyorum bak. Bu var mı?
O da tabii var. Verim açayım.
Eller nerede be? Bu. Ya, dur. Dur.
Bunu durdum.
Dur. Dur. Bu el.
Lan el! Elimi mi? Hayır dokunmadın, dokunmadın.
Dokunmadım. Dok.
Tekrar dokun.
Tamam. Karıştım galiba. Dur. Ayağa kalkayım çünkü uzanamıyorum böyle.
Arkadaşlar gözünü açarsa söyleyeyim. Oğlum sen gözünü mü açıyorsun? Ya gülme.
<laughs> Çok merak ediyorum hangisi çıkacak.
Durdum. Yarısını bana ver. <laughs>
Vereceğim. Ama bu neden böyle oldu? Ne yaptım buna?
Alp yaptı.
Bir Alp'i yaptırıyor. Tövbe yarabbim. Sen
Dişimi istiyorsunuz mu? Al.
asıl benim dişim pislik diş.
Kendi yiyen kendi olur. Yağmur'un dişi çürük, benimkisi vampir diş ama.
Tövbe yarabbim.
Hmm.
Bakın arkadaşlar. Lan! beş milyonluk kamera. Gitti. Sen koy. Benim ellerim yağlı. Yok. Alın bunu da yiyin. Tı. Onu yok.
Hadi.
Onu nasıl bölüşeceğiz onu?
Böyle güzel. Bak böyle. Bak. Şurasını sen, burasını ben. Hadi.
Don ay.
Ay.
Derdim çitası hayvan gibi aldım ya. İzleyiciler yuh oy demiştir. Bana.
<laughs>
Hadi. Aha, sen sen bir al. Özellikle senin bölgene.
Hmm, çeker.
Ne çıktı?
Canınız çeksin. İnşallah canınız çeker de almaya gidersiniz.
Bak senin videoyu çekmiyorum şu anda, durdurdum. Çekiyor sanıyor.
Açta. Dur dur da açta. Go go go. Açta.
Durdurdum. Bak.
Evet.
Hiç değil yemin. Ha. Bebek.
Bak.
Bir diş öptüm.
Başka bir şey kalmadı ki. Bu kaldı, bu kaldı.
Bu noodle.
Bunu zaten yemeyiz, pişireceğiz mi?
Pişiririz. Annem pişirir. Ha?
Hayır. Ben korkuyorum.
Seviyor musun noodle'ı?
Yok. Yok.
Noodle'ı. Yok. Noodle sevilmez mi? Bana noodle çıkart o zaman bu sefer de.
Sevilmez. Çıkartmıyorum. Çıkartmıyorum. Arkadaşlar bakın, vampir dişimi yedim. Buradaki dişlerim artık gitti. Gitti. Vampir dişi benzemedi.
Birazdan annem belki noodle yapabilir. Hadi. Şimdi bana nerede çıkar? Tam iki tane kalmış. Hı? İkimize iki. İki tane kalmış.
beş milyonluk kamerayı kırdım. <laughs> Hey Yağmur, ne oynuyorsun? Korku oyunu oynuyorum Toprak. Hop be.
<laughs> Arkadaşlar Toprak bana korkunç video çekmişti. Onu izliyor, izlemişseniz bana like atın. Ama bayağı bir korkmuştum o videoda ya.
Korkunç.
Var ya, haberim bile yoktu. Bayağı bir korkmuştum gerçekten de. Arkadaşlar o videoda bayağı bir korktum.
Gerçek mi korktu? Bakalım mı kaç like gelmiş diye, ama video durur.
Evet. E, bundan sonra bana bir tane kışkırtma videosu çek. Tamam. Kışkırtma ama kışkırtma derken yani.
Ben istediğim, ben senin unutunca kışkırtma videosu çekerim.
He?
Ben unutunca sana kışkırtma videosu çekeceğim.
He? He? He?
Hı hı. on yıl sonra ben sana kışkırtma videosu... <laughs> on yıl...
O zaman ölürüz.
Vallahi ölürüz mezarında zaten <laughs> kışkırtma yapacağım.
Bebe.
Arkadaşlar da görür. Video kamerayı da almayı unutmam mezarıma.
O zaman telefonunu alıyorlar ki senin.
T. Ben korku oyunu.
Lan kapıyı kapat. Arkadaşlar tuvalete giriyor, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Arkadaşlar sonra bir kışkırtma yapacağız, tamam mı? Şimdi toprak yok. Ona kışkırtma yapacağız. Bakmıyorum.
Bakmıyor arkadaşlar, kışkırtma yapacaktık.
Arkadaşlar. Kışkırtma yapacağız. Ama ona yapar şimdi. Böyle sesi gelirse o yapar zaten.
Ben mutfağa gideceğim, su içmem.
Su içme.
Hı hı.
<laughs>
Ama kışkırtmanın kralı. Dur bekle bekle.
Bekle. Pijama.
Pijama ne? Bakın altımda pijama var.
Tabii. Bakın.
Altımda pijama var. <laughs>
<laughs> Bu arada e, bu...
Troll olur. Trollün kralını yaptım ben sana.
Hadi ya video dursun artık, bitsin.
Hadi bay.